Hadi kalk gidiyoruz, hadi hadi.
Nereye gidiyoruz ya? Aç şu kapıyı abi. Yapma. Lan lan yapmayın ya. Yapmayın ya. Hayır ya. Ya abi niye beni suraya sokuyorsunuz ya?
Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Mert Ali'yi korku evine kilitleyeceğim. Şimdi Mert'in yanına gideceğim, diyeceğim ki hadi çık oğlum diyeceğim. Evden çıkmamız lazım, seni bir yere götüreceğim diyeceğim. Merak edeceğini düşünüyorum bayağı. Bakalım gidelim ne diyecek. Bu arada kesinlikle haberi yok. Habersiz bir şekilde yapıyorum. Bakalım şimdi yanına gidiyorum. Ne yapıyorsun lan pipet? Ne yapıyorsun lan?
İyi sen?
İyi, bilgisayar mı oynuyorsun?
Ha. Daha yeni açtım.
On numara. Hadi kalk gidiyoruz, hadi hadi.
Nereye gidiyoruz ya?
Ben seni götüreceğim, gel.
Nasıl? Bekle.
Gel ben seni götüreceğim, hadi giyin üstünü, ben aşağıda bekliyorum, tamam.
Ne videosu çekiyorsun?
Boş ver hadi. Bekliyorum ben seni. Ben seni aşağıda bekliyorum, tamam. Hadi. Evet arkadaşlar, şu anda Mert Ali ile beraber yoldayız. Arabaya bindirdim, gidiyoruz. Hala nereye gittiğimizi bilmiyor. Diyor ki nereye gidiyoruz, nereye gidiyoruz? Seni kaçırıyorum.
Merak ediyorum, acaba nereye götürüyorsun?
Saçlarını kestirmeye götürüyorum. <laughs> Şaka şaka vallahi üzülme.
Tamam.
Saçlarını kestirmeyeceğim, tamam. Arkadaşlar saçlarını kestireyim diyorum, istemiyor kestirmeyi.
İstemiyorum, uzatmak istemiyorum.
Niye istemiyorsun abi?
Sana ne ya?
Bak ya. Seni bugün güzel bir yere götüreceğim. Vum.
Merak ediyorum valla.
Neyi merak ediyorsun?
Nereye gittiğimizi hala söylemedin.
Bence merak etme çok. Bence çok merak etme.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi ben öyle söylüyorum sana ama merak edilecek bir yer değil yani, haberin olsun. <laughs> Arkadaşlar inceden inceden Mert Ali korkmaya başladı galiba. Öyle bir şey sezdim şu an. <laughs> Neyse o zaman indiğimizde videoyu başlatayım, olur mu?
Olur.
Şimdilik, şimdilik görüşürüz o zaman. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şu an arabadan indik. Mert'le beraber Kadıköy'deyiz. İlerliyoruz. Ne haber?
Yani o kadar iyi sayılmam. Nereye gittiğimizi hala bilmiyorum.
Nereye gittiğinizi hala bilmiyor musun?
Evet.
Seni çok fena bir yere götürüyorum. Bugün kafayı yiyeceksin.
Hiç ne bileyim, çok merak ediyorum ama bir yandan da ne bileyim. Valla sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Bir şeyler yiyelim mi istersen?
Gitmeden mi?
Ha, ondan sonra gideriz bence.
Öyle mi diyorsun?
Aha.
Bence de bir şeyler yiyelim, yoksa oraya gittiğimizde bayılacaksın.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Korkudan bayılırsın yani. Arkadaşlar şu an gidiyoruz Mert Ali ile beraber. Mert dedi ki gitmeden önce bir yemek yiyelim dedi. İyi dedim ben de, yemek yiyelim. Şimdi bir yemekçiye gidip oturacağız, yemek yiyeceğiz. Ondan sonra Mert Ali'yi... <laughs> Neyse söylemiyorum şimdi, tamam. Anlamasın.
Hala merak ediyorum.
Ne?
Hala merak ediyorum.
Çok merak edeceğim bir şey yok açıkçası, ben sana öyle söyleyeyim. Gerçekten. Yani fazla merak iyi değildir yani.
Evet arkadaşlar, geldik şimdi Mert Ali ile beraber yemek yiyoruz. Mert Ali'yi oraya gitmeden önce ödüllendiriyorum şu an.
Allah.
Birazdan <laughs> çok kötü şeyler olacak. Hazır mısın?
Hiç hazır değilim ama şu an şu an sadece tıkınıyorum o kadar yani. Gitmek de istemiyorum ama olsun.
Birazdan... Arkandaki şey de çok güzelmiş lan. Vay. Patatesinden var lan bir tane. <laughs> Benim patatesimi ver. Ben senden yiyeceğim.
Sen nasıl bir abisin lan? Sen <laughs> bencile bak ya.
Birazdan, birazdan göreceksin nasıl bir abi olduğumu kral.
Hı.
Seni öyle bir yere götüreceğim ki aklın beyninden kaçacak.
Öyle diyorsun.
Arkadaşlar yemek yiyelim. Yemek bittikten sonra ben videoyu başlatacağım. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Birazdan Mert'i öyle bir yere götüreceğim ki. Sen bittin oğlum, sen bittin. Evet arkadaşlar, yemekten çıktık şu anda. Mert Ali yemeğini yedi. Şimdi gitmeye başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Hala bilmiyorum nereye gidiyoruz hala.
Ben seni götüreceğim, sen gel. Ben seni götüreceğim.
Bak abi korkuyorum ben vallahi. Götürme beni öyle yerlere ya.
Gel gel, korkma korkma vallahi. Seni çok eğlenceli, çok güzel bir yere götürüyorum seni.
Nereye götüreceğim hala bilmiyorum.
Sen gel. Sen sadece sakin ol ve beni takip et, tamam mı? Kapının önüne geldiğimizde, oraya gittiğimizde videoyu başlatacağım. Şimdilik görüşürüz Çavdar Ekmeği ailesi. Sesim çok çıkmıyor şu an. Hoşça kalın. Bay bay.
Buraya mı geldik şimdi biz?
Aynen. Gel yukarıya doğru.
Bura nere şimdi?
Burası karanlık bir yer birazcık.
Ee...
Ne oldu?
Ya ben buraya girmem bu arada. Sen niye beni buraya sokuyorsun şimdi?
Ben bir yere getirmedim ki seni daha oğlum. Bir yer yok burada bak. Bir şey yok yani, gel.
Hiç inanmıyorum sana.
Bak dümdüz ilerle. Tamam mı?
Ha.
Orada bir kapı göreceksin sağda, gördün mü?
Bu mu?
Evet. O kapıdan içeriye gir.
Sen gelmiyor musun?
Yok, ben geleceğim şimdi. Sen kapıdan içeriye gir, ben geleceğim.
Al önce şunu.
Maske mi veriyorsun?
Aha.
İyi tamam. Hadi gir, geliyorum ben de.
Geliyorsun değil mi?
Ha geliyorum geliyorum.
Niye burası böyle bu?
Biraz karanlık olabilir içerisi. <laughs>
Abi yapma! Bak yapma ya!
Ne oldu oğlum?
Aç şu kapıyı ya!
<laughs>
Ya niye giriyorsun ya? Bak burası karanlık, korkuyorum bak. Yemin ediyorum çıkart beni ya.
Korkuyor musun?
Evet çıkart beni diyorum abi.
Video başlasın o zaman. <laughs> Arkadaşlar içeride de bir kamera var şu anda.
Ya ne videosu ya artık açıkla ya, korkuyorum bak, karanlık burası, yapma ya. Ya aç şu kapıyı abi. Yapma.
Sen, sen kimsin? Abi! Abi!
Mert'i şu an korku evine kilitledim, kapattım. <laughs> Tek başına içeride, bakalım neler yapacak. Ben oturdum buraya, bekliyorum.
Ya burası neresi ya? Ya niye beni buraya getiriyorsunuz? Ya abi yapma ya! Nerede, neredeysen çık artık şuradan ya. Lan niye buradaki şimdi? Abi niye beni buraya böyle sokuyor ya? Senin bilgin var mı senin? Üf. Ya hayatımda ilk defa böyle bir yere sokuyorsunuz beni. Niye böyle bir yere sokuyorsunuz? Burada bir şey mi var? Bekliyorum. Burada bir şey mi var? Lan! Lan! Ya yapmayın ya! <laughs> Korkuyorum harbiden ya, yapma. Ha yapmayın ya! Aa! Sıçrıyorum ben böyle işi, bu ne ya? Ya yapmayın ya, bekle. <laughs> Çok streslendim, yapma. Ne oluyor şimdi ya? Aa! Ne oluyor ya? Ya bırakın beni artık abi. Ya yapma ya. Ya. Lan lan yapmayın ya, yapmayın ya, hayır ya. Ya ben buradan çıkamayacağım ya. Yardım edin lütfen ya abi ya. Ya niye böyle video çekiyorsunuz? Bu nasıl video ya? Aa! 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 Git ya. O ne? Lan yapmayın, yapmayın. Yapmayın, yapma. Orada kim var ya? Ha! Kim var orada? Ya ben bir daha buraya girmeyeceğim ya. Ya abi niye beni buraya sokuyorsunuz ya? Ay ben satayım. Gidin ya buradan. Orada orada bir kapı açıldı, bekle ben. Hayır yapma ya, yapma. Kim var orada? Ya bak beni çıkart buradan ya. Ya çekme şu kameraya ya. Ya çıkartın beni buradan.
Ya gitme, gitme. Gitme. Hayır yapmayın ya, yapmayın. Abi! Ya, ya niye beni buraya sokuyorsunuz ya? Ya burası neresi ya? Ya niye beni böyle yerlere sokuyorsunuz ya? Korktuğumu biliyorsunuz işte. Of. Ben giremeyeceğim, ben giremeyeceğim. Burası neresi ya yine? Ya yine mi burada böyle bir şey var ya? Niye burası böyle ya? Niye benim ya? Eve gitmek istiyorum artık. Yapmayın ya. Ya çıkart! Ay, çıkart beni, çıkart, çıkart. Ya çıkart beni, çıkart ya, çıkart ya. Öf ya. Ya niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Çekme ya. Ya git ya. Çıkartın beni buradan, çıkartın ya. Çıkartsana. Ya sen kimsin ya? Sen kimsin? Söyle artık ya. Ya. Burası neresi ya? Gitme, hayır. Yaklaş ya. Lan burası neresi? Hayır. Yapma, yapma. Ya yapma. Ha tamam o. Niye buraya bir tane tünel var ya? Bu ne? Bunlar anahtarlı kilitler. Nasıl açıyoruz şimdi bunları? Sen, sen biliyor musun bunu? Ya. Çıkarın beni ya. Ya bu ne ya böyle burada duruyor. Aha. Peki bunlar mı?
Aha tamam. Şuradan şimdi birisi gelmesin de. Bunu nasıl şey yapıyoruz? Aha tamam. Bunu açtı tamam. Paranoyak oldum. Şuradan birisi geliyor sandım beni. Bu da bunun. Işığı, ışığı, ay, ay, aç şu ışığı ya. Hayır, hayır, hayır bir şey geliyor. Hayır. Aa! Aa! Yapma, sen kimsin? Sen kimsin?
Seni abine götüreceğim.
Sen kimsin ya?
Seni abine götüreceğim.
Ya İnanmıyorum, sen kimsin ya?
Sadece elimden tut ve beni takip et.
Hayır ya, yapma ya.
Korkma. Bana güven.
Tamam. Ya götürün beni ya. Aa! Ne oluyor ya? Niye böyle bir şey var?
<laughs> Aha geliyorlar, aha geliyorlar. Lan! <laughs> Gel gel.
Ya ben gidiyorum ya.
Lan gel gel.
Ya git ya. Sen mi yapıyorsun hep ya bunları?
Oğlum şaka yapalım dedik sana.
Ya neyin şakası bu? Güzel bir şaka değil bu ya. Güzel bir şaka değil bu. Kapat kamerayı, kapat.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Ulan ya korktun mu lan?
Sence hiç kork korkmuş mu ya?
Elini ayağını tutuyor, elini ayağını tutuyor. Tamam sakin ol lan.
Ya yapma, niye böyle bir şaka yapıyorsun? Şaka da değil ki bu ya. Niye böyle bir şey yapıyorsun ya?
Ben seni içeri geçtim, bekliyordum burada biliyor musun? Seni izliyordum burada kameralardan. Bak gel sana göstereyim nereden izlediğimi. Bak buradan izliyordum ben seni. <laughs>
Oha ya, ne yapıyorsun ya?
Evet seni, seni buradan izliyordum.
Allah'ım alabilir.
Korktun mu lan harbi o kadar?
Evet. Niye korkmayayım ya?
Aha. Bir şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Aha. Şaka lan, tamam geç otur geç.
Her şey de senin altından çıkıyor ya. Ya hayatımda yaşadığım en büyük korkuyu yaşadım senin yüzünden ya. Ya git buradan ya.
<laughs> Korkma oğlum, abimin yanında sıkıntı yok.
Ha, abim yanımda.
Aa yanında işte değil mi?
Az önce yanımda mıydı?
<laughs> O korkutan da belki bendim. Nereden biliyorsun?
Ha, değil mi?
Belki de bendim. Nereden biliyorsun?
Kesin sendin.
Arkadaşlar Mert Ali o kadar çok korktu ki size anlatamam. Şu an bu arada Yetimhane'deyiz. Ee, Yetimhane Kadıköy'de korku evi, gelmek isteyenler buraya gelebilirler. Oğlum çok terlemişsin lan. Şuna bak.
Evet, o kadar korktum ki ter döktüm, soğuk terler akıttım ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun daha sonuna gelelim.
Püh sana.
Videoyu beğenseniz like, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ne yapsınlar bu videoya?
Like ve yorum atsınlar.
Kendinize iyi bakın Çavdar Ekmeği ailesi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.